Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Arçelik Kombi'de A04 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Kombide kalorifer tesisatındaki su basıncının düşük olduğunu bildiren hata kodudur. Bu durumda servis desteği almanıza gerek yoktur. Kombinin altındaki su doldurma musluğu ile kombiye su basmanız gerekmektedir. Su basıncı 1,5 bara gelene kadar su doldurunuz ve işlem sonrası vanayı kapatmayı unutmayınız. Su doldurma işlemi sonrasında arıza durumu düzelecektir. Yine bir düzelme durumu olmaz ise kombi resetlemeniz, sonra hala devam ederse arızanın net teşhisi ve çözümü için servis çağırmanız gerekiyor. A40 yani A04 hatasından veya A4 hatası da diyebiliriz. Bu şekilde kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.